Sahte doçent Zehra Zulal Atalay Laçin için istenen ceza netleşti. Aksaray Üniversitesi'nin doçentlik belgesinin sahte olduğu iddiasıyla suç duyurusunda bulunması sonrası tutuklanan Zehra Zulal Atalay Laçin hakkındaki iddianame hazırlandı. Laçin hakkında, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına sebebiyet vermek suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçundan dört yıldan on yıla kadar hapis cezası istendi. Ayrıca Laçin, iddianamede yer alan ifadesinde sahte diplomayı internetten bakarak kendisinin yaptığını dile getirdi. Aksaray Üniversitesi Rektörlüğü, yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir tarihinde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesinde göreve başlayan öğretim üyesi Zehra Zulal Atalay Laçin'i doçentlik belgesi sahte olduğu gerekçesiyle atamasını iptal edip, hakkında suç duyurusunda bulundu. Bunun üzerine Cumhuriyet Başsavcılığı soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan Laçin, yirmi yedi Ekim günü çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Savcılık tarafından Laçin hakkında hazırlanan iddianame tamamlandı. Kamu kurum ve kuruluşlarının zararına sebebiyet vermek suretiyle nitelikli dolandırıcılık suçundan dört yıldan on yıla kadar hapis cezası talep edilen iddianame Aksaray bir İnci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından kabul edildi. İddianamede Laçin'in ifadelerine de yer verildi. ODTÜ'den mezun olduğunu gösteren diplomayı kendisinin hazırladığını belirten Laçin, ilk ifadem doğru değildir. bin dokuz yüz doksan altı yılında Eskişehir'den mezun oldum. Daha sonra yüksek lisans yapmak üzere Manchester Üniversitesi'ne gittim. iki bin yılında Türkiye'ye geri döndüm. Her ne kadar, iki bin üç ila iki bin dört yıllarında doktora çalışmalarına başladım şeklinde beyan vermiş isem de benim herhangi bir doktora çalışmam olmadı. Bu nedenle, ODTÜ Sosyal Bilimler Enstitüsü'ne bağlı Uluslararası İlişkiler Bölümünden doktoramı tamamladım şeklindeki beyanım doğru değildir. Uluslararası Güvenlik ve Silahsız Yapılanma başlığı altında yapılmış herhangi bir doktora tezim de bulunmamaktadır. Doktora yapmadım. ODTÜ Uluslararası İlişkiler Bölümünden mezun olduğumu gösteren bir Haziran bin dokuz yüz doksan altı tarihli diplomayı kendi imkanlarımla yaptım, dedi. Diploma örneğini internetten elde ettiğini belirten Laçin, ben bilgisayarı çok iyi kullanırım. Google üzerinden arattırdığımızda birçok diploma örneği var, buradaki imzaları da oralardan temin ettim ve kendim attım. Yine üniversiteler arası kurul tarafından verilen, Uluslararası İlişkiler Bilim alanında üniversite doçenti unvan ve yetkisi verilmiştir, şeklindeki doçentlik belgesini de aynı şekilde internet üzerinden bulduğum örneklerle kendim yaptım. Aksaray Üniversitesi'ne atanmamdan itibaren yaklaşık yirmi beş ila otuz günlük bir süre çalıştım. Bu sürede on sekiz bin altı yüz gibi bir maaş ödemesi yapıldı. Zararın tamamını karşıladım. İlk ifademde olayın paniğiyle gerçekleri saklama yoluna gittim. Olaydan dolayı çok pişmanım. Benim üç yaşında bir oğlum var, bakıma muhtaçtır. Vermiş olduğum beyanların pişmanlık kapsamında değerlendirilmesini istiyorum, dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.